Tiyatro mozaiği ya, şu kenardaki Antakya'nın günlük hayatını anlatıyor.
Antakya mozaiklerine baktığımızda 2. yüzyıldan, 1. yüzyıl sonundan, 2. yüzyılın başından 6. yüzyıla kadar mozaik gelişimini gözler önüne seren bir tarih barındırıyor. Bugün dünyada bir bilimsel yayın yapıldığında mutlaka Hatay mozaiklerine değinmek zorunda hissediyor kendisini bilim adamı. Çünkü dünya açısından da çok önemli bir mozaik seksiyonuna sahip. Bunun yanında son yıllarda 2020 yılında ziyarete açılan Necmi Asfuroğlu Müzesi var, Arkeoloji Müzesi. Orada da bir Antiochia Antik Kenti'ne ait bir mahallenin tamamen yansıtılması, halka sunulması bir yaşayan müzeyi sunuyoruz. Asfuroğlu Müzesi'ni gezerken ziyaretçi kendini Roma döneminde hissediyor. Antiochia Antik Kenti günümüzde tamamen günümüz yerleşimi altında kalmış. Çıplak gözle baktığınızda tamamen günümüzün evlerini, binalarını görüyorsunuz. Ama toprağın 6 metre derinliğine indiğinizde Antik Antiochia kentini gözler önüne seriyor. Bir mahallesinin yerleşimi, sokakları, caddeleri, cam dükkanları, hamamı, arenası, forumu en önemli. İşte mozaik 1200 metrekare geometrik mozaik. Bu dünyadaki geometrik mozaik alanında tek parça mozaik olma özelliğini taşıyor. Dönem olarak baktığınızda milattan sonra 6. yüzyıla, biliyorsunuz 6. yüzyılda Antakya ve çevresinde iki büyük deprem oluyor. Depremlere, sellere meydan okumuş. Depremde bile mozaikte bir yok olma görmüyorsunuz. Tamamen bir dalgalanma görüyorsunuz. Bu da ziyaretçi açısından oldukça ilgi çekiyor. Kendini mozaik bugünlere taşımayı başarmış. Çok önemli bir mozaik.
Zeugma Mozaik Müzesi 2011 yılında dönemin Başbakanı, şu an Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından açılışı yapılan ülkemizdeki çağdaş müzecilik anlayışı çerçevesinde yapılan ilk müze. İlk müze özelliğini taşıyor ve dünyanın da en önemli mozaik müzesi.
Zeugma Antik Kenti'nden çıkan, Fırat Nehri kenarındaki Zeugma Antik Kenti'nden çıkan müze kurtarma kazılarıyla çıkan eserlerin sergilendiği bir müze. Komple A blok ve B blok olmak üzere iki ana sergi salonundan oluşmakta Zeugma Mozaik Müzemiz. Bir de bunun dışında da üçüncü bloğumuz bulunmakta bu kompleks içerisinde. Burada da fuaye alanlarımız, konferans salonlarımız ve idari kısımlarımız bulunmakta. Çok önemli bir kültür ve kongre merkezi burası. Aynı zamanda sergi ve kongre merkezi. Zeugma Mozaik Müzemizin A bloğundaki tüm eserlerimiz Roma dönemine tarihlenen eserler. B blokta ise Bizans dönemi dediğimiz daha geç ve kurtarma kazılarıyla çıkan mozaiklerin sergilendiği bir alan, bulunduğu bir müze. Mozaik müzemizin diğer müzelerden en önemli farkı, genelde mozaikler hem dünyada hem de Anadolu'daki tüm müzelerimizde 9 ile 10 renk skalasına kadar ulaşabiliyor. Ama Zeugma Mozaik Müzesi 13 farklı renk skalasından oluşan ve özellikle doğal Fırat Nehri'nden çıkan renkli taş, cam, doğal cam renklerden oluşan, cam tesseralardan oluşan mozaiklerden oluşmuştur. 3 boyut özelliği gösteren mozaiklerimiz mevcuttur. En önemli özelliklerinden birisi de 3 boyutun verildiği ve özellikle renkli taşların, doğal renkli taşların kullanıldığı 13 renkli fark skalasıyla oluşturulan bir mozaik koleksiyona sahip. Genellikle şöyle Roma ve Yunan mitolojisindeki mitolojik sahnelerin sergilendiği, yani bu üç boyutlu mozaikler içerisinde genellikle deniz tanrılarının daha çok, işte okyanuslar tanrısının, nehir tanrılarının bulunduğu, işte balıklar, çeşitli işte Fırat Nehri kenarındaki zengin bitkisel bir alana sahip. Mozaiklerimiz içerisinde de genellikle mitolojik sahneler sergilenmekte. Bunlardan en önemlisi de tabii ki Çingene Kızı.